Sen nasıl istersen. Ufa'da garsonluk yaparım yine. Herhalde. Arada bir de esbab gecelerinde türkü söylerim, kurtlarımı dökerim. İşte böyle.
Otobüs geliyor.
Osman abi hakkını helal et.
Helal olsun, güle güle.
Sen de ağam. Bana mektup yazar mı?
Tüh be, alışmıştık ayıya.
Yazık, beceremedik. Ne kadar da üzgündü. Biliyor musun, Şakir'in teklifini kabul etmemiş.
Biliyorum.
Ben bu işin peşini bırakmam. Benim adım Muhsin, yürü.
Nereye? Hey şoför abi, dursana bir dakika. Sağ çek abi, sağ çek. Dur bir dakika, dur, dur.
Bırakmayacağım seni. Kaseti yapacağız. Kaseti ben yapacağım sana.
İyi ama para yoktur.
Bulacağım. Mutlaka bulacağım. En kral kaseti biz yapacağız, göreceksin. Biz bu kaseti yapacağız Ali Nazik.
Gidin, otobüs gidin.
Bırak gitsin.
Bavulum otobüste. Bavulum otobüste kalmıştır ağam.
Arabaya, arabaya!
Hı.
Muhsin abi gelmiştir.
Alsana içeri lan.
Buyur ha.
Muhsin. Ya Muhsin. O geceden sonra çok üzüldüm. Dedim acaba Muhsin bana darılmış mıdır?
Ne münasebet, sen fikrini söyledin.
Lan çay getirin.
Şimdi benim senden bir isteğim var.
Emret.
Kaset yapacağım, para lazım.
Ne kadar?
2 milyon.
O türkücü herif için mi?
Evet.
O herif adam olmaz. Kendin için iste vereyim ama...
Sana ne? Kaseti yapan benim.
neye yatırım yaptığını iyi bilmen lazımdır.
İşin orasını karıştırma. Sen parayı veriyor musun?
Sağ canın feda. Gel yanıma, programı sen yap. Ama bu işi beceremezsin sen. Olan bizim paralara olur.
Hatırlar mısın bilmem. Delikanlı günlerimizde hiç unutmam müziğini dinliyorduk. Bir yandan da şarap içiyorduk. Güzel Marmara şarabı. Sonra nasıl oldu bilmiyorum, kan kardeşi olalım dedik. Bak, parmağımda hala izi durur. Vay be, ne çok dostum varmış.
Uğursuzluk bende herhalde. Bütün Urfalılar meşhur oldu, bir ben kalmışım.
Kime gitmeli acaba? Kim kaldı ya?
Kaseti yapamayacaksın.
Yaparım yapmam, o benim bileceğim iş.
Yapamayacaksın. Var mısın bahse?
Bu işin iddiası olmaz.
Sen işte busun. Gördün mü Urfalı bel bağladığın adamı? Palavradır, uyutur insanları. Var mısın bahse?
Varım ulan! Ben bu kaseti yapacağım.
Nesine?
Sen karar ver.
Kaseti 2 ay içinde çıkart, bütün masrafları ben karşılayacağım. Çıkartamazsan Ali Nazi'yi elinden alırım, tamam mı?
Tamam.
Kalkta bir... Vakit öğlene yaklaşıyor, daha kimse yoktur.
Kahve köşelerinde yarışma düzenlenir mi? Bari bir büromuz olsaydı.
Adresi yanlış yazmayalım.
Bak gazeteye, eşek kadar da ilan verdik. Dünyanın parası.
Kanadı Kırık Organizasyon yılın dev yarışmasını sunar.
Geç orayı, adrese gel.
Mır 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 mır. Müracaat Selahattin'in Kıraathanesi, Beyoğlu, Alyon Sokak, No 42.
Tamam, doğru.
Bende hiç şans yoktur zaten. Şans olsa Kadir Gecesi doğardım. Bir kuş geldi.
Sen yok ol, bizimle görmesinler.
Jüriyi ayarladın mı?
Sus lan, duyarsa ikimizi de öldürür. Tamam, birinci sensin. Çaktırma, hadi yok ol.
Kayıtları sen yapacaksın, paraları ben toplayacağım. Her şey tamam mı?
Alındı makbuzu, kayıt defteri, sıra numarası, para kutusu.
Şarkı yarışması kayıtları burada mı?
Evet.
Kaç paradır?